Hatırlatalım, geçen öğrenim yılında öğrenciler barınamıyoruz diyerek eylemler yapmışlardı ve pek çok noktada da polis şiddetiyle karşılaşmışlardı. Aslında öğrencilerin barınma sorunu bu sene de giderilmiş değil. KYK yurtlarına zamlar yapıldı. Özel yurtlar enflasyon oranında fiyatlarına zam getirdi. Kira fiyatlarını da zaten biliyorsunuz. Bu konuyu konuşacağız. Peki kimle konuşacağız? Eğitim Sen Genel Yükseköğrenim ve Eğitim Uzmanı Sinan Muşlu'yla. Sinan Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle öğrencilerin barınma sorunuyla başlayalım. Sonra bu barınma sorunu nasıl çözülür ile devam edelim.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi geçen yılda aslında yoğun bir şekilde gündemde olan üniversite öğrencilerimizin barınma sorunu maalesef bu yıl belki katlanarak devam edecek. Geçen yıl çok gündem olmuştu. Üniversite öğrencilerimizin birçoğu özellikle büyük şehirlerde, İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirlerde parklarda yatmak durumunda kalmıştı. Battaniyelerle parklarda yatan öğrenci görüntüleri halen hafızalarımızda. Kendine çadır kurmaya çalışan öğrencileri hatırlıyoruz. O dönem iktidarın yaklaşımlarını da aslında hatırlıyoruz. Bunu iktidarı yıpratmaya çalışan bir hareket olarak gördüler ve öğrencilerimize dönük oldukça sert müdahaleler içerisine girdiler. Gözaltılar yaşandı. Benzeri bir durumların bu yıl olmamasını bekler idik. Bu yıl olmaması için iktidarın gerekli hazırlıkları yapması gerekirdi. Ancak gördüğümüz kadarıyla iktidarın böyle bir hazırlığı söz konusu değil. Basına yapılan açıklamalar, basında çıkan haberleri incelediğimizde en rahat çözüm olarak 4 kişilik odaları ranza sistemine geçerek 8 kişiye çıkarma gibi bir yöntemle mevcut duruma çözüm arayışı içerisine girmişler. Şimdi tabii bu noktada üniversite öğrencilerimizin ciddi bir zorluk yaşayacağı çok açık, net ortada. Neden? Çünkü baraj sorununu, barajı da kaldırdılar bu yıl biliyorsunuz. Ve üniversite sınavına giren öğrenci sayısı arttığı gibi bu yıl 850 bine yakın yeni öğrenci kaydı gerçekleşecek ve kayıtları içinde bugün son gün.
Şimdi tabii 850 bin yeni üniversite öğrencisiyle birlikte Türkiye'de üniversite öğrenci sayısı 9 milyona çıkacak. Şimdi 9 milyon öğrencinin elbette yurt, öğrenci misafirhaneleri gibi ihtiyaçlarının karşılanması, yine bu yurtlarda kütüphane, yemekhane gibi ortamların hizmet üretim niteliğinin arttırılması gerekir. Biz biliyoruz ki üniversite öğrencilerimizin barınma sorununun yanı sıra ciddi anlamda da bir beslenme sorunu olduğu ortada. Çünkü mevcut yurtlardaki yemekhanelerde yemek kalitesi, niteliği oldukça düşük düzeyde ve öğrencilerimiz yeterli anlamda bu yurtlarda da beslenme ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Yine eğitim süreci açısından, eğitim materyalleri açısından üniversite öğrencilerimizin eğitim materyallerine ulaşması da gün geçtikçe daha da zorlaşıyor.
Hı hı.
Enflasyonun gelmiş olduğu düzey, mali ekonomik krizin gelmiş olduğu düzey her alanı etkilediği gibi kitap dünyasını da etkiledi. Ve bugün üniversite öğrencilerimizin kitap alabilme olanaklarının da giderek zorlaştığını, zayıfladığını, yine eğitim materyallerine ulaşma noktasında kütüphane ihtiyaçlarının çok daha gelişkin ve yeterli sayıda olmadığını görmek mümkün. Ama özellikle tabii birinci elden en temel sorun bugün barınma sorunu. Enflasyonun gelmiş olduğu, evet, enflasyonun gelmiş olduğu aşamada hem yurtlar yetersizken bir yandan da konut kira fiyatlarının neredeyse %100'lere aşan, %120'lere, 130'lara varan düzeyde artışa geçmesi, öğrencilerimizin kiralık evlere çıkmasını da oldukça zorlaştırıyor.
Barınma sorunu, evet.
Tabii üniversitede öğrenci okutan ailelerimizin ekonomik durumlarının da daha da kötüleşeceği ortada. Çünkü çok yoğun bir ek masrafla karşılaşacaklar. Bir yandan
Üniversitelerde güvenlik ve barınma tedbirleri genelgesini göndermişti Üniversiteler İçişleri Bakanlığı. Bu genelge bir çözüm içeriyor mu yoksa aslında bu sorunu daha da mı büyütüyor? Öğrencilerin bu genelgeye dair tepkileri de vardı takip edebildiğim kadarıyla.
evet, tabii şimdi aslında iktidarın mevcut birçok konuya ilişkin genelge yayınlamakta hiçbir sıkıntısı yok. Yani bol bol genelge yayınlayabiliyor. Ama bu genelgelerin içeriğine baktığınızda sorunları çözme odaklı olduğuna noktasında soru işaretleri mevcut.
Evet.
Hatta mevcut sorunları derinleştirme boyutu var. Yani bakın ne diyoruz? Üniversitedeki güvenlik sorunları değil mi? Bir üniversitenin kapısında sürekli güvenlik olur mu? Bir üniversitenin içerisinde sürekli bir Emniyet personeli sürekli bulunur mu? Üniversite dediğiniz yer özgür düşüncenin geliştirildiği, bilimin, sanatın, felsefenin yoğunca tartışıldığı, itirazcı, retçi bir yaklaşımın geliştirildiği alanlardır. Özgür alanlar olmak durumundadır. Ama bugün görüyoruz ki en ufak bir konuda itirazını yükselten öğrenciler üzerinde çok yoğun bir basınç, baskı uygulanıyor. Boğaziçi Üniversitesi ortada, Ankara Üniversitesi'nde, ODTÜ Üniversitesi'nde öğrencilerin geliştirdiği tepkilere yönelik gösterilen tutumlar ortada. Aynı şey barınma meselesi açısından da geçerli. Şimdi siz öğrencilerin barınma sorununu çözmüyorsunuz. Yurt sayılarını arttırmıyorsunuz. Bunun için birçok tedbir alınması gerekirken bu tedbirlerin hiçbirini planlamıyorsunuz ve hayata geçirmiyorsunuz. Gencimiz üniversiteyi kazanıyor, kazandığı şehre gidiyor, kaydını yaptırıyor ama birdenbire karşısına bir barınma sorunu çıkıyor. Üniversite yurtlarda yer bulamıyor.
Barınma.
Yer bulamadığı yurttan dönüyor, özel yurtlar arayışı içerisine giriyor. Birçok tarikatın, cemaatin kurmuş olduğu yurtlar var. Bunlar ekonomik güçlerinden kaynaklı da fiyatları biraz aşağı çekebiliyorlar. Şimdi tabii bu noktada öğrenci başına yardımlar da alabiliyor bu özel yurtlar. Öğrenci bir yandan bu tarafa yönlendirilmeye çalışılıyor. Bir yandan özel şahısların kurmuş olduğu özel binalarda yurt işlevi gören öğrenci evleri şekline dönüştürülmüş 1+1, 1+0, 2+1 gibi evler öğrencilere kiralanmaya çalışılıyor. Ama burası çok ciddi bir ticari alana, çok ciddi bir pazara dönüşmüş durumda. Buralarda uygun ortamlar bulamayan öğrenciler bu kez kiralık ev arayışı içerisine giriyor. Kiralık evlerin kiraları o kadar da yükselmiş ki acaba 3 öğrenci olarak mı girsek? 3'e bölsek bunu karşılayabilir miyiz? 4 öğrenci mi girsek? 5 öğrenci mi girsek? Ama ev sahiplerine gidildiğinde de ev sahibi 2 veya 3 gibi bir sınır koyuyor. Yani 2 kişiden fazla kalamazsınız, 3 kişiden fazla kalamazsınız gibi. Yani ne yana baksanız üniversite öğrencilerinin ciddi bir barınma sorunu ortada. Buna tepki gösterildiğinde de işte kararnameler, bu işte bilmem yayınlanan genelgeler devreye giriyor. Sesini çıkartma diyor, sessiz kal diyor. Ve öğrencilerin önemli bir bölümü, özellikle yoksul aile çocukları kayıtlarını dondurmak zorunda kalıyorlar. Bu yıl bir geçsin de belki şartlar düzelirse.
Bunun
Evet.
Aslında sonuçlarına baktığımız zaman barınamadığı ve geçinemediği için okulu bırakmak zorunda kalan öğrenciler biliyoruz. Okudukları üniversiteyi bırakıp ailelerinin bulunduğu kente üniversiteye gitmek için geçiş yapan öğrenciler de biliyoruz ve bununla birlikte köklü üniversiteleri tercih etmeyip ailelerinin bulunduğu şehirlerde tercihler yapıp o üniversitelere giden, henüz altyapısı oluşmamış, eğitim kadrosu, öğretim kadrosu tam olarak oluşmamış üniversiteleri tercih etmek durumunda kalan öğrencilerin varlığından da haberdarız. Bu da bu gençlerin psikolojisini ya da geleceğe bakış açısını ne derece etkiliyor sizce?
Şimdi tabii öğrencilerimizin hayal dünyalarıyla da oynanıyor, hedefleriyle de oynanıyor ve büyük bir umutsuzluk aslında yayılıyor. Hayal kırıklıkları çok fazla. Genç nüfusumuzun ciddi anlamda Batı ülkelerine, Avrupa ülkelerine gitme çabasının giderek arttığını görmekteyiz. Şimdi tabii gencimiz, öğrencimiz büyük hayallerle Türkiye'nin köklü üniversitelerini kazanma çabası içerisine giriyor. Kendi hayallerini böyle gerçekleştirebileceğini, bu önemli ve köklü üniversitelerde eğitim görürse, nitelikli bir eğitim görürse hayallerine ulaşabileceğini düşünüyor ve doğal olarak da İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük kentlerde ya da buna yakın köklü üniversiteleri olan kentlerdeki üniversiteleri tercih etme çabası içerisine giriyor ve bu onun da en doğal hakkı. Bir öğrencinin gelişkin eğitim niteliğinin yüksek olduğu köklü tarihi üniversitelere girme çabası kadar doğal bir durum olamaz. Ama siz öğrencileri bu üniversitelerde okuyamaz hale getirirseniz, aileleri öğrencilerini bu üniversitelerde okuyamaz hale getirirseniz, bu noktada öğrenci ne yapıyor? Öncelikle birkaç arayışa giriyor. Hem okurken hem çalışma arayışına giriyor. Bir yandan ucuz iş gücü haline dönüşüyor. Yani hem üniversite öğrenciliği yapıyor hem de çeşitli ticari işletmelerde performans sistemine bağlı olarak belirli saatlerde çalışarak bir ek gelir elde etme çabası içerisine giriyor. Bu aynı zamanda bu üniversite öğrencisinin ucuz iş gücü haline dönüşmesini ortaya çıkarıyor. Bazıları maalesef okuyamıyor ve kaydını dondurmak zorunda kalıp gidip işçileşiyor. Bazıları da mevcut durumda kaydını dondurup acaba bu büyük kentlerde okumak yerine aileme daha az yük olayım, ailemin olduğu yaşadığımız kentteki üniversiteye geçiş yapayım arayışı içerisine giriyor ve bu da tabii bizim genç neslimizin, geleceğimizi inşa edecek olan genç neslimizin hem umutlarıyla oynamak, hem bu ülkeye olan inancının zayıflamasına yol açmak, hem de beyin göçü dediğimiz başka ülkelerde okuma, başka ülkelerde meslek sahibi olma, başka ülkelerde hayat kurma, başka ülkelerde yaşama arayışına girmelerine yol açıyor.
Evet, çok çok teşekkür ederim Bey aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu imkanı tanıdığınız için. İyi çalışmalar.